Arapçanlar. Bayram bizi de çek.
Coca-Cola al.
Bak al sarı yere götür.
Evet sevgili dostlar, Çınarlı Pınar'dayız. Dursunbey Çınarlı Pınar piknik alanı. Ortam şöyle. Evet, önceden şurada çok evler yoktu. Burayı herhalde istimlak ettiler. Bu tarz villa tarzı bir şeyler yapmaya başlamışlar yolun kenarına. Bu Aşçı İbrahim. Yani İbrahim. Soy ismini söylemeyeyim şimdi, gizli kalsın. İbrahim Usta. Bu İbrahim Usta Erzurum Çat'ta çalışıyordu. Ben de daha önce Çat'ta görev yaptım ya bir de. En sonunda Balıkesir Dursun Bey'e geldi. Bize piknik organizasyonları bu arkadaştan soruluyor. Bak böyle düğün, yemek davetiyeleriniz olursa bilginiz olsun. <laughs> İbrahim, İbrahim, seni arayan nasıl arayacak?
Sen
Şöyle telefon numarası. Bak vallahi. <laughs> Dur bir daha. Abi Erzurum'dan düğün yemeği yapmaya çağırırlarsa karışmam bak. <laughs> Evet.
Abi Ramazan bayramı çek.
Kurbanlık, adaklık, her türlü faaliyet bu arkadaştan soruluyor.
Alaturk abi.
Kola Turka boykota karşıyız değil mi?
Kesinlikle.
Evet tamam.
Her türlü boykot.
Boykot ürünlerini kullanmıyoruz.
Giyim kuşamdan giyim şeme kadar.
Tamam. Karpuzlar bile yerli ve milli.
Adren'den gel.
Adırön'den mi?
Karpuz nereden diye soruyor.
Yangın varmış Adören'de.
Vallahi bu sene çok ya. Adören çok yandı.
Yanıyor Adören. Sen yerlisin orada. İmam gelir yetici.
Abi ben seni Mezardan bekledim.
Eskilerden sen varsın.
Mezardan bekledim ben konuştum.
Salih'in de eli yakışıyor da.
Teşekkürler Hafız.
Kemal Paşa ekibi burada. Mustafa hoş geldin. Evet, Bandırma ekibi. Gemlik.
Peki Dursunbey ekibinin hizmetkarlarından, misafirperverliğinden memnun musunuz?
Memnunuz hocam. Allah razı olsun.
Allah ziyade etsin. Ben şimdi yedim, biraz sonra alayım, yiyin siz.
<coughs> Balıkesir İl Müftülüğü önümüze burada bakması lazım aslında değil mi? Balıkesir il sınırları içerisinde.
Yok, Balıkesir'e gidersek öyle, biz burada biz varız.
Gelin abi, Değirmen Boğaz'a gelin, ağırlayalım. Ayıp edelim.
Hafız afiyet olsun.
Sağ olun.
Bunda yok yok.
İbrahim şu kediye de bir şey ver be. Dolandır.
Abi verdim de yemiyor bak.
Yemiyor mu?
Tavuk verdim yemiyor.
Köfte istiyor garibim. Gel pis pis. Gel. Sen tavuk yemiyor musun? He? Neden yemiyorsun tavuk? Hı? Gel bakalım.
Başka bir ilden geliyor. Adam diyecek sen aynı aynı ilçedesin, sana gerek yok.
1-0 öndesin yani.
Direkt al al yese.
Hakikaten öyle bir mantık var ya. Dışarıdan adam gelsin.
Sen aslında
Evet, Kütahya ekibi burada. Kütahya Simav'dan mı? Nereden geldin?
Tavşandan abi.
Tavşanlı'dan mı?
Güzel ekmek keseriz.
Tamam. <laughs> Senin görev yeri buraydı değil mi hocam?
<laughs> Ramazan bayramı. Balıkesir.
Balıkesir neresi?
Havran. Havran.
Altı Eylül.
Havran da abi. Bu da Savaştepe abi.
Eski durağı
Harun bardak alıp gelsin be. Abi.
Bilmiyorum ki. Terzi. Değil de bu tavuk.
Terzinin.
Demin sen
Ali abi gençlere bir nasihatta bulun.
Bunlar mı koyuyorsun?
Gençler olmasa Senin oğlum.
La yiyeceğim ben onu ama koy oraya.
Bu işte.
Ya Davut ya vallahi billahi insan bir şey.
Oğlum 5 kişilik yemek yiyorsun lan.
Niye beşi ya? Ha?
Şuna bak. İkinci ekmek mi? Üçüncü ekmek mi? <laughs> Ekmeksiz bir bütün tavuğu götürdün.
Tamam tamam.
Bunlar da olsun da uyuyorum çalışıyor.
İki tanesi yanıyor bak şimdi.
Bunlar yanan sadece bak.
Bak bu terzi misafirlere götüreceğim diye alıyor alıyor kendi yiyor bak. <laughs> Evet. Düğün davetleriniz için İbrahim Usta'yı bakın 0540 304 29 50 arayın.
Yok ben yok ben yapmıyorum ya.
<laughs> Bir hal hatır sorun. <laughs> He, çekiyorum. Altıntaş.
Değerli hocalarımızın organizasyonunu yapıyoruz biz abi. Başka yemek işi yapmıyoruz abi.
Katılım bu sene geçen senekinden az olmuş.
Bence daha gelecekler var ya. Var bence ya.
Hocam bir de sizin görüşlerinizi alalım. <laughs> Geçen senekine göre katılım nasıl hocam?
Geçen sene biraz daha fazlaydı. Ama yine Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Evet.
Yani
Baya farklı farklı illerden gelenler var.
evet var.
Allah razı olsun.
Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Mutlu olduk.
Amin hocam. Rabbimizden de razı olsun hocam.
Amin amin inşallah.
Bunları sosyal medyaya koyacağım hocam. Sıkıntı yok değil mi? Yani bilincinde oldum da. <laughs> Tamam hocam.
Telif hakkı alırız ya.
Efendim?
Ödersin telif hakkı.
Yani sonra neden koydun demeyin. <laughs> Şevket hocam nerede? Bir de Şevket hocam.
Evet Şevket hocam. Sizdeyim hocam. <laughs>
Teşekkür ederiz. Sağ olasın, var olasın.
Hocam siz de sağ olun, Allah razı olsun.
Allah'ın sağ olasın inşallah.
Yani hafızlar burada sizin sayenizde, hocam sayesinde, Şaban hocam sayesinde, Ramazan hocamın sizin sayesinde toplanıyoruz yani. Biz de bir araya geliyoruz. Uzun zamandan beri görmediğimiz arkadaşlarla görüşüyoruz. Allah razı olsun.
Valla dinimiz birlik beraberliği emrediyor.
Evet.
Devletimiz zaten birlik beraberliği emrediyor.
Evet.
Biz de yöre olarak bu birlik beraberliği dinin emrine sahip çıkıyoruz yani. Burada soğan ekmek yeniyor ama gönül birliği ve aynı zamanda dine karşı, devlete karşı daha nasıl hizmet edebiliriz, birlik beraberlik içinde olabiliriz.
Evet. Evet.
Arkadaşlarla onu konuşup tartışıyoruz. Faydalı olduğuna inanıyoruz yani.
Allah razı olsun hocam.
Sen de Allah razı olsun. Bir şey değil.
Teşekkür ederiz hocam. Görüş.
Benim bir görüşüm yok abi.
Salih.
Bandırma'da ne var ne yok?
Siyasi görüş yok ya.
Bandırma iyi Allah aşkına.
De şeyde
Denizde salgın var.
yok şey.
Harbi mi?
Denize gelmeyin.
<laughs>
İmam Hatip Camisi boşalmış, oraya sınava girecek Salih. Bandırmalı irtibatı kesilecek yani yakın zamanda.
İbrahim hocam yapıyorsun bu sporu, bu işi biliyorsun.
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Sen olmazsan burada bilmiyorum bu köfteler yanar.
Biz sevdiğimiz insanlara hizmet ediyoruz ya. Değer verdiğimiz arkadaşlarımıza, kardeşlerimize hizmet ediyoruz.
Yani Dursunbey'e gelmeyip de Kemal Paşa'ya gelseydin bize hizmet ederdin ama buraya kaçtın. Tamam. Evet sevgili dostlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Ortam bundan. Bir hatıra kalsın babında çektik. Kamera
Kaç bin takipçi var ya, sorayım İbrahim, söylesene bir.
arkasında Ali abim sağ olsun beni Bursa'da Mustafa Kemal Paşa'da yalnız bırakmıyor. Dursunbey de arkamdan gelmiş.
Evet.
Varlığı yeter, duası yeter.
Allah razı olsun. Yiyebilir miyim ekmeğimi?
Tabii.
Tamam.
Evet. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.